Hoş geldiniz. Eyvallah. Aslında bu sporun kendine has bir hikayesi yok. 14 yaşımda polis kolejine girdiğimden beri aktif spor hayatım var, mevcut. Her çeşit sporla uğraştım. Kolejde uzun mesafe cross koşuyordum. Cirit attım, gülle attım. Daha sonra akademiye geçtiğimde judo ile ilgilendim. Judo'da bir Türkiye şampiyonluğu elde ettim o senelerde. Daha sonra buz hokeyi yaptım. Akademinin buz hokeyi takımında 4 yıl kadar buz hokeyi oynadım. Mesleğe başlayınca da fitness'la ilgilenmeye başladım. Vücudumu dinamik tutmak için malum mesleğimiz gereği üniformanın yakışması lazım ve dinamik olmamız lazım. Bu yüzden bu sporla ilgilendim. Yıllarca da uğraştım. Meslektaşlarıma, polis okullarında görev yaptığım süreçte öğrencilerime de hep bunu tavsiye ettim ve örnek olmak istedim. Sonunda da eşimin de desteğiyle dedik yani bunun daha bir üst seviyeye nasıl çıkarabiliriz? Madem yapıyoruz bu sporu, bir yarışmaya da katılalım. Belki sesimizi daha iyi duyururuz, daha iyi şeyler kanıtlayabiliriz diye. 51 yaşımda buna niyet ettim ve Allah'ın izniyle de güzel bir derece elde ettik. Çok da güzel geri dönüşler aldık. Meslektaşlarımızın çoğu hemen mesajlar attılar. İşte yarın spor salonuna yazılacağım, hemen bugün spora tekrar başlayacağım diye. Bunlar beni çok mutlu etti. Çünkü amacım buydu. Meslektaşlarıma mesleğin her türlü zorluğuna rağmen sporu hayatlarından çıkarmamalarını, bu üniformaya olan saygı ve sevgilerini sporla perçinleyip daha nizami bir görüntü, daha güzel bir duruş sergilemeleri için bunun olmazsa olmaz olduğunu kanıtlamış oldum bu yaşta. Çok mutluyum. Hedef var tabii ki. Hedefler, bu misyonumuz tamamlandı. Yeni misyonlarımız gelecek muhakkak. Hedefimiz bir Avrupa şampiyonluğu, hatta dünya şampiyonluğu inşallah. Onun için uğraşacağım, vazgeçmeyeceğim, durmayacağım. Emniyet teşkilatında tekrar sporu yaygın hale getirmeyi planlıyorum. Hatta bu sporla benden daha güzel başarılar elde etmiş bir sürü meslektaşım var. Onlar bunu duyuramadılar, ses getiremediler. Benim şansıma yaşımdan ya da rütbemden kaynaklı güzel ses getirdi. Hepsini inşallah bir çatı altına toplayacağız ve emniyet kulübü olur, emniyet gücü olur, bir takım kuracağız ve yurt içinde, yurt dışında şampiyonalara, yarışmalara katılacağız. Niyetimiz bu yönde inşallah.
Komiser yardımcılığımdan bu yana aktif olarak bir poligon hayatım var benim eğitimci olarak. Kendimi bu konuda iyi geliştirdim ve Türkiye'nin önde gelen atış hocalarından biri oldum. Gerek polis okullarında, gerek polis akademisinde, gerek bir müddet müdürlük yaptığım Narkotik Eğitim Akademisi'nde hem hali hazırda meslek mensuplarına hem de meslek namzeti polis adaylarıma eğitim verdim. Bu eğitim sürecinde onlara da defalarca dile getirdim. Bu meslekte sporun ayrı tutulamayacağını, muhakkak sporu hayatlarında, meslek hayatlarına dahil etmeleri gerektiği konusunda her zaman tavsiyelerde bulunmuştum. Örnek olmaya da o yüzden çalıştım ve başardım Allah'a şükür. Spor nasıl oluyor derseniz meslekte, evet biraz sıkıntılı oluyor. Mesela bu şampiyonaya hazırlanırken son 2 hafta benim için çok zorlu geçti. Malum üzücü bir olay yaşadık. Gerede ve Göynük yangınlarımız oldu. Onlarda aktif görev aldık personelimize, söndürme çalışmalarına katıldık. O süreçte, 2 haftalık süreçte antrenmanlarımı biraz aksattım, beslenmemi aksattım. Gece 12'de yaptım antrenmanımı, evde yapabildiğim kadar yaptım ya da sabah çok erken saatte kalktım. Salonunu kullandığım arkadaşlardan rica ettim, erken saatte açtılar, erken saatte gittim, sporumu yaptım ama vazgeçmedim. Günde kendime en azından spor için 1-1,5 saat ayırmayı başarabildim ve herkes de bunu yapabilir. Tüm meslektaşlarıma da tavsiye ediyorum.